Bodrum'a Gelelim YouTube kanalından herkese merhabalar. Şimdi projenin içerisinde satılık olan iki tane seçeneğin videosunu çekiyorum. Bunlar yan yana, sağlı sollu. İkisi de satılık olarak şu an yayında olacak. Bu iki villanın ikişer araçlık otoparkı var. Onlar da burası. Villa dedim, pardon, kusura bakmayın. Ee, dublekslerin. İkisi de yani biri üç artı bir, biri dört artı bir ama üç artı bir olanın e, müştemilatı var. Şimdi size göstereceğim. Girişler böyle gördüğünüz gibi otopark alanı. Bunların alt katında dubleksler var. Üst katında da flatler var. Ama üst katında gördüğünüz gibi flatlerin girişleri çok ayrı. Yani burayı ziyarete gelenler burada bir e, üst katında bir daire olduğunu farkına bile varmıyor gerçekten. Şimdi ben içeriye doğru giriyorum. İlkin soldaki alternatifi göstereceğim. Bu müştemilatlı olan. Şöyle gördüğünüz gibi çok geniş, ferah bir salonu var. Şurada deniz manzarası da var. Buradan deniz manzarası gayet net gözüküyor aslında. Ben şöyle yaklaştırıp size göstermeye çalışayım. Şimdi içeri doğru gidiyoruz. Burası iki yüz metrekare kullanım alanına sahip geniş bir terası var. Bu terasta durduğunuz zaman zaten e, sizi gören bir yer yok. Sol tarafı böyle bu şekilde. Böyle devam ediyoruz. Burada manzara aşağı yukarı şöyle gözüküyor. Bakın. Bahçe alanına yukarıdan bakıyoruz. Bu kendi e, yani dubleksin üst katından aşağı baktığımızda görünen kısım. Bunun bir bu kadar da arka tarafında yer var. Şimdi orayı da beraber gezeceğiz. Şurada da müştemilat var. bir artı sıfır şeklinde. Salonun genişliğini görüyorsunuz. Bu heybetli güzel bir salon. İçeri girdiğinizde önü ferah, açık. Ee, burada bir de dört artı bir seçenekler var ama bunun gibi değil. Yani üç artı birlerin salonu bu şekilde geniş, geniş bir mutfak alanı var. Ee, ama üç artı bir olduğu için böyle. Bu dört artı bir olsaydı bu katta bir de bir oda daha eklenmiş olacaktı. Dolayısıyla ufak bir salon, ufak bir mutfak haline geliyordu. Aslında bu tasarım olarak daha güzel bana kalırsa, kullanışlı. Burada girişte de bir misafir tuvaleti var gördüğünüz gibi. Bu gömme dolaplar, vestiyer alanları hepsi çok güzel dizayn edilmiş. Şimdi alt kata iniyoruz. Gerçekten işçilik çok güzel. Kalite hoş. Şimdi şu tarafa doğru devam ettiğimizde şurada yine e, gömme dolapları görüyorsunuz, tasarlanmış. Alt katta bir tane ortak banyo tuvalet var.
Şurada bir odamız mevcut. Yine bahçeye açılıyor. Bahçede palmiye detayları mevcut. Gayet güzel. Bunun kendi. Bu ortak tuvalete açılan bir tane kapı. Dolayısıyla ortak tuvaletin dış kapısını kilitlerseniz buranın e, ebeveyn banyosu tuvaleti oluyor. Açık oraya kilitleyip buraya açarsanız da ortak kullanıma açmış oluyorsunuz. Çift kullanımlı yap- yapılmış mantıklı bir yapısı var. Burası alt kattaki ikinci odamız. Bunun da kendi e, banyosu, tuvaleti mevcut. Gördüğünüz gibi. Ve bu da bahçeye bir kapıyla açılabiliyor. üç artı birlerde özellikle bu ebeveyn yatak odası çok kullanışlı. Şurada giyinme dolapları yapılmış gördüğünüz gibi. Bunların banyoları gayet geniş, güzel gördüğünüz gibi. Çok geniş bir banyosu var. Ya ben tasarım olarak burayı tavsiye ederim. Yani üç artı bir tavsiye ederim. Şimdi ben size iki alternatif gö- göstereceğim. İkisinin iç tasarımları birbirine aynı. Bunun bir de müştemilatı var. Farkı o. Burası teras alanı. Şuradan da çekiyorum size. Yan tarafa doğru bahçe ilerliyor. Demin odaların içerisinden gördüğümüz alan burası. Evet, burası da müştemilat bölümü. Misafirleriniz geldiğinde kullanabilir veyahut da işte bakıcı, temizlikçi varsa kalabilir. Bir aile bile kalabilir burada. Mutfağı yok. Şöyle bir yatak odası yapılacak bir odası var. Ve böyle bir banyo tuvaleti var. Şuraya bir mutfak yaptırılabilir diye düşünüyorum. Burayı dışarıdan da göstereyim size. Ya demin biz girdiğimiz yerde üst katlarda e, filetler var demiştim ya. Bunun da ön tarafına öndeki kotun filetleri denk geliyor. Aslında bunun üstündeki filet dairenin girişi bu şekilde. Bunların hepsi üst kat filet gördüğünüz gibi. Yürüyüş yerleri, giriş yerleri farklı olduğu için e, içeri girdiğimizde fark edilmiyor. Şimdi bunun üst katındaki yeri de buradan size göstereyim. Şu en üstteki yer var ya, orası e, filet olan daire üstteki. Şöyle bir açıdan da size göstermeye çalışayım.
Bu şekilde. Bu iki kat dubleks, en üstteki flat. Bir de yandaki yere geçeceğiz şimdi. Bu bu şekilde. Yan taraftan devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Şimdi size ikinci seçeneği gösteriyorum. Bunun bir artı sıfır müştemilatı yok. İçi eşyalı bunun. Eşyalar fiyata dahil değil. Fakat konuşulabilir. Gördüğünüz gibi geniş güzel bir salonu var yine. Eşyalarla çok daha iyi anlaşılıyor. Yine burada girişte sağ tarafta misafir banyo tuvaleti mevcut. Vestiyer alanı. İçeri doğru devam ettiğimizde ada mutfağı mevcut. Gördüğünüz gibi diğerinde olduğu gibi. Tabii bu içi eşyalı olduğu için daha şık duruyor. Güzel mutfak malzemeleri var. Şöyle ben dolap normalde dokunmatik ama elektrik bağlı olmadığı için, hiç kullanılmadığı için daha servis gelip çalıştırmadı. Gaggenau marka beyaz eşyası mevcut. Diğer villada da aynı şekildeydi. Bunun manzara açısı biraz daha güzel. Salonda gördüğünüz gibi koltuğunuzda oturduğunuz zaman televizyon sol tarafta, önü komple açık. Şu yandaki blokla bir irtibatımız var. Fakat burayı kapattırabilirsiniz isterseniz. Zaten o tarafta deniz manzarası yok. Şuradan itibaren başlıyor. Gördüğünüz gibi. Normalde de aşağı yukarı bu şekilde gözüküyor. Yani şu öndeki bina inanın o kadar göze batmıyor. Şöyle gibi boy hizasında gözüküyor. Bu şekilde aşağısı. Şimdi aşağıda ineceğiz. Evin tasarımı deminki evle aynı aslında. Tek farkı eşyalı olması ve manzaraya olan bakış açısı. Çok geniş güzel bir salon olduğu için eve girdiğinizde ferah bir yapısı var. Hoş bir ev. Yani buraya gelip gezdiğinizde beğeneceğinizi düşünüyorum. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz. Diğer evde olduğu gibi yine saklama alanlarımız tam. Bu oda diğer evdekine göre daha aydınlık. Daha ferah duruyor. Yeşillendirmesi de güzel. Yine burada bir ebeveyn banyomuz, giyinme dolapları, gömme dolapları mevcut. Şöyle arka tarafta gördüğünüz gibi. Devam ediyorum.
Buraya da iki tane yatak yerleştirilmiş. İki çocuk rahatlıkla kalabilir. Ve yandaki atmosfer gayet güzel. Gördüğünüz gibi ışık alan bir noktada. Rahatsız etmeyecek de bir ışık yani. Direkt aydınlığı alsa o da çok sıcak olur tahmin ediyorum. Şu an gayet ferah, serin, kaliteli hissettiriyor. Devam ediyorum. Yani çabam siz gelmeden evi en büyük oranda algılayabilmeniz. Gördüğünüz gibi giyinme dolabı gayet geniş, yeterli. Geniş banyo burada da mevcut. Yani buraya bir masaj masası bile konabilir. İki cepheden cam ve aydınlık. Eşyalı olduğu için tabii çok daha güzel gözüküyor. Burası da teras alanı. Buraya bir güneşlenme sandalyesi konmuş. Gördüğünüz gibi. Burada projeye uygun bir şekilde e, kamufle edebilirsiniz. Karşıda öndeki kotun iki artı birlerinin girişi mevcut. Gördüğünüz gibi. Dışarıdan. Demin biz şurayı gezmiştik. Şimdi burayı geziyoruz. Yani üst kattan rahatsız olacağınızı hiç zannetmiyorum. Oradan aşağıya bakıp buraya görmek için ciddi anlamda sarkması gerekiyor. Fakat buradaki girişlerden belki rahatsız olabilirsiniz. Onun için de buraya paravanlar yapabilirsiniz. Yani içerinin görüntüsünü kapatacak şekilde veya çiçeklendirme yapabilirsiniz. Ee, buna benzer şeyleri yapmış olan birkaç yer var. O şekilde uygulamalarla burayı değerlendirebilirsiniz. Üst katta da filet var gördüğünüz gibi. Biz demin şurayı gezdik. Yani oradan manzaraya baktık. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Buradan sahile iniş de çok kolay. Şurada indiğinizde bir iki dakikada aşağı inersiniz sahil tarafına. Yan bahçesini de göstereyim. Böyle devam ediyor. Bu binalar gerçekten çok güzel yapılmış. Etrafları tamamıyla boş. En arka kısma bile duvara bitişik yapmayıp orada on on beş santimlik bir boşluk bırakmışlar ki rutubet olmasın diye. O yüzden kaliteli bir inşaatı var. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Şu boşluk mesela boş. Boş olduğu için binanın arka yüzeyinde bir yalıtım sağlıyor. Bahçe peyzaj bakımları da gayet iyi. Site tarafından yapılıyor düzenli olarak. Buranın yönetimi de harika bir şekilde işlemekte.
Görüşmek üzere.